Bugün Roblox'ta canlar Dusty Trip'e aynı şekilde devam ediyoruz. Peki bu bölüm ne yapacağız? Bak normalde bu kadar sık atmazdık. Bu sefer soygun yapacağız.
Woo!
İnşallah yapabileceğiz yani hani.
Soygun.
Aklımda deli dehşet bir plan var canlar. Şimdi önce şu muz yapışıyor bak arabaya, elma yapışmıyor.
Valla yarısı yapışıyor, yarısı yapışmıyor her şeye.
Hı, yapışmıyor. Yeni güncellemeyle bazı şeylerde sıkıntılar olabilir. Şaşırmam. Şimdi bize önce gereken malzemeler Yusuf, cidden büyük bir tahta. O tahtanın boyutunu az çok biliyorsun zaten sen.
Ya ama şu an yok yani, bulamıyoruz onu büyük ihtimal.
Burada yok. Burada yok. Onun için evlere girip bulmamız gerekiyor o tahtadan. Ondan sonra bakalım. Elma buraya gelmiş. Neyse yiyeyim elmayı. Ee, yakıtı koyduk, motoru koyduk, radyatörü koyduk. Başka bir şeye ihtiyaç var mı?
Valla şu an benzin dolduruyorum. Başka bir şeye ihtiyaç yok.
Tamam o zaman. Hadi bakalım. Direkt binip gidelim.
Sen çubuk mu almayacaksın değil mi buradan bir şey?
Yok, hiçbir şey almayacağım buradan.
Hadi gidelim.
İndirdim. Araba niye gitmiyor?
Bu arabadan nefret ediyorum ya. Yemin ediyorum bu arabadan nefret ediyorum ya.
Ya bir de şey diyorsunuz canlar, aa, bu arabayı kullan. Oğlum hayatımda gördüğüm en bug'lı araba bu ya. Yusuf şu, şu bagajı sök.
Yani
Bagaj resmen ağırlık yapıyor bu arabaya ya.
hayır, bu araba hiçbir zaman gitmiyor. Bir yerden sonra duruyor falan. Kafayı yiyeceğim ya. Bu arabanın niye böyle sorunları var?
Ya tamamen keyfine göre hareket eden bir araba bu ya. Tekerlekleri söküp tekrar takayım. Belki onlarda bir problem var. Heh. Heh gidiyor gel.
Ha.
Arabanın kilometre göstergesi artıyor bu sefer bak.
Ya iyi bari. Allah razı olsun.
Araba çok mu sola yatıyor?
Araba, bu araba çok problemli. Ben bu arabadan nefret ediyorum.
Sen nasıl bir arabasın ya? Yani. Hayır, hızlı gidiyor şimdi. Avantajı bu, tamam mı arabanın? Birinci seviye motorla yüz yirmiye kadar çıkıyor bu.
Kalsın hocam. Gerek yok. Ayda bu ne oğlum?
Oha oha!
Kasırgaya mı geldik? Bu ne lan?
Oha oha oha!
Oğlum bu ne lan? Kasırgaya geldik.
Oha!
Dikkat et, arabaya çarpma direkt.
Dur dikkat ediyorum şu an.
O ne oğlum? O ne lan öyle ordu üç kişi.
Ben orada durmam yalnız. O kadar salak değilim daha. <laughs> Bu fırtınada.
Lan normalde de kimse durmaz orada.
Oğlum araba bayağı sağa çekiyor şu an.
Oğlum bu ne böyle? Hacı.
Oğlum bir dur lan.
Ya kasırganın ortasına denk geldik şansımıza.
Ya bir de çok hızlı oldu, öyle yavaş da olmadı. Bakayım yağı var daha bu arabanın Allah'tan. Radyatör suyu buradan göremiyorum. Yakıt zaten iki tane aracın yakıtını kullanıyoruz bug sayesinde. Gitmiyor araba, bir şey değil mi?
Kaldık mı oğlum böyle? Dalga mı geçiyorsun?
Ya gidecek de fırtınanın geçmesini bekliyoruz işte yani çok yavaş. Heh, araba hızlanmaya başladı gibi.
Hadi bakalım.
Aynen gidiyoruz, tamam. Tamam düzeldi. Şimdi bize gereken bir tek uzun tahta, ondan sonra shop'u bulmamız lazım. Ama uzun tahtayı nasıl denk getireceğiz onu çok merak ediyorum, biliyor musun? Oo, o kulede uzun tahta çıkmaz ben sana söyleyeyim. Bakalım mı uzun kuleye?
Bence bakmayalım.
İki tane uzun kule var. Bakayım aşağıda bir tahta mı o, ne o?
Ha. Küçük bu tahtalar ha. Bir tane hepsi küçük bence.
Hiçbir şey yok ki. Soldaki güzel yer miydi? Soldaki shop deme bana ya.
Shop valla.
Ya arkadaş uzun tahta bulmadan o shop'a gidemeyiz.
Buralara bakacağız oğlum. Buralara girelim o zaman bari. Burada bulabileceksek vuralım.
Bir şey diyeyim mi? Uzun tahta yok orada. Aa, gene bir bakacağım ya.
Diğerine, diğerine de bakalım da.
Oğlum ben el freni çekiyorum, sen de çekiyorsun. Heh.
Ya ben keyfimden çekmiyorum. Ben oto olarak tıklıyor ya.
Sen onları bir oyala.
Vallahi burada hiçbir şey yok. Ben sana öyle söyleyeyim.
Vallahi hiçbir şey yok. Dön dön.
Direkt topuk, direkt topuk.
Ben bunu oyalayacağım, sen arabayı bir çalıştır, ben geliyorum.
Oğlum arabada bir şey yok zaten, gel hemen gideceğiz.
Tamam çalışır diyorum oğlum, adamlar dibimizde olmasın yani.
Yani bin met, bak bininci metre. Aklında bulunsun.
Ya normal oğlum normalde bir de bunlar iki binde falan geliyor ya.
Şanssızlık, şanssızlık. Halledeceğiz ama halledeceğiz. Sıkıntı yok. Hadi o burada çıkar. Bak ben sana söyleyeyim, burada çıkar Yusuf Emir bu.
İnşallah bakacağız.
Şimdi bir dakika, içeride bir de onlar ya. Var mı uzun bir odun?
Bence var bir tane ama.
Öyle oyalasana onları. Öyle oyalasana. Öyle oyalasana.
Tamam sen git.
Bakayım. Ee, uzun odun yok ya.
Benzine bak, şurada bir tane gaz var.
Bu yeterli olur mu acaba Yusuf Emir?
Bilmiyorum da sen şu o gazı alsana, benzini.
sıfır iki bu.
Ha geç.
Eh, bu odun da çok kısa Yusuf Emir. Bundan daha uzundu diğeri. Gel aramaya devam. Lütfen ya, bir uzun odun lazım. Oha! Araba yüz otuza çıktı.
Ne oluyor oğlum?
Şu an yüz otuzda gidiyoruz. Bir tane daha güzel yer mi? Vallahi bir tane daha güzel yer. Lütfen tahta olsun. Lütfen tahta olsun. Lütfen.
İçeride kimse yok. O üstte, o üst katta var oğlum galiba biri.
Boş ver üst kattakine, içeri gir. Bakayım.
yedi nokta dokuz litre dizel buldum.
Güz ee, bu ne? İkinci seviye motor muydu?
Ben motorlu bilmiyorum.
Karıştırıyorum ben artık. O kadar fazla şey oldu ki, denk geliyor ki. Bakayım. Ee, sıfır dört dizel, sıfır altı su, sekiz litre dizel. Bunu arabaya monte edersin. dört litre gaz.
Arkanda geldi.
Ha, dur onu öldüreceğim ben. Bekle. Gözükme ona, gözükme ona, gözükme ona. Gözük buraya da bana bak, bana bak, bana bak. Aynen orada dur. Çekil Hüseyin oradan. Aferin sana. Hasar yemedim o.
Yemedi.
O dizel olması lazım. O dizel Yusuf Emir. Tamam ben arabayı doldurup e, gaza basarım şimdi.
Ya buraya geldim vallahi, bakalım. Peynir var, yiyeyim.
Şimdi arabaya takalım. Hüseyin gel gidebiliriz.
Tamam buraya baktım da. Bunu da yiyeyim. Bu çubuk hasar veriyor mu?
Bilmiyorum da risk atacak durumda değiliz şu an, hadi gel. Tamam. Arkadaş hiç mi şansımız gülmez be. Normalde bir şey diyeyim mi? Başka zaman elli tane böyle uzun uzun odun parçalarıyla dolu odalar çıkıyor. Şimdi lazım oldu, hiçbir işe yaramıyor.
Solda bir yer var.
Kötü yer orası galiba ya, ama gir.
Shop! Shop!
Ne?
Shop yine.
Tamam güzel bak, iki bin iki yüzde var, iki bin iki yüzde var. Aklımızda bulunsun, iki bin iki yüzde de varmış. Hani geri dönmemiz gerekirse en yakın neresi onun için diyorum ben. iki bin üç yüzde bir tane, o ne lan?
Oğlum o ne lan?
Her seferinde aynı şey oluyor bana.
Her senin videoda bu çıkıyor ya. Sana özel galiba bu.
Solda yer var, onu hiç alamıyoruz. Para yok. Bende altmış para var, sende?
yetmiş yedi.
Ya o sağdaki güzel yer. O sağdaki fena yer Yusuf Emir.
Aşırı fena değil o bizim ikili şey ama.
Yo, çatısına en iyi yerlerden birisi bu.
İyi yani.
Hani ilk üçe sokarım ben bunu. Şimdi lütfen içeride bir tahta olsun. İçeride birisi var mı?
Burada yok.
Bir tane mutant var.
Var.
Uzun tahta mı o?
altı nokta dokuz litre gaz buldum.
Ee, Yusuf arkada kimse yok mu başka?
Yok, bir tek içeride biri var işte, o şey mutant var.
Şöyle yapsana. Önden adamı oyalasana. Bu kaç... Ya oğlum ya şu motorla ben seviyesini unutuyorum ya. Önden adamı kendine çeksene bir oyalasana. Ben de onu öldüreyim.
Tamam ikinci, tamam ikinci en sağdaki odadayım.
Adamı çekti mi kendine?
Çektim, şu an sadece bana odaklı.
Tamam. Bekle. Kaç.
Patladı.
Öldü mü?
Öldü, ben benzin koyuyorum buna.
Güzel ölmüş. Şimdi oğlum bu tahta kısa mı gelir acaba ya? Yusuf Emir hocam bir...
Bilmiyorum da bence bence tahtayı al yani ya. Ya ne yapalım oğlum, böyle böyle alamayacağız hiçbir şey.
Olmadı birkaç parçayı uçuça bağlarım. Mantıklı değil mi?
Ben işte onu diyorum ya. Üst kata çıktın mı?
Daha gitmedim. Hadi. Tamam. Bu çok böyle eğimli oldu be. Böyle olmaması lazımdı bunun. Şimdi bir dakika canlar. Bunu açısını ayarlamak zor. Tamam. Yusuf Emir.
Ha.
Bunun uçlarına birkaç şey bağlayıp gidebiliriz.
Tamam, ben çatıya çıktım.
Tamam, gelebilirsin yanıma.
Ee, depoda bir şey yok burada.
Hüseyin gel gidiyoruz.
Şöyle bir şey var. Şu var.
O düşüyor. O e, bağlanmıyor.
Tamam, bir tane ultra şey buldum. Işın buldum, güç parlayan ışık.
Tamam. Yusuf Emir hocam gel bakalım.
Gel hadi.
Yusuf Emir nasıl uzunluğu? Bence yeterli olur.
İyi ya, iyi.
Hadi bakalım. Lütfen hareket et. Ediyor gibi. Ediyor.
Ediyor.
Hadi gidiyoruz. Geri dönüyorum bu arada. Yalnız en büyük korkum içerideyken hareket edememek olur.
Ederiz ya.
Yani cidden ondan korkuyorum. Hani içeri girdik. Bütün her şeyi yükledik. E, geri dönemedik falan gibi mevzu olursa ayvayı yeriz.
Yok yok, bir şey olmaz.
Yani cana geri dönüyorum. Normalde bakın böyle bir şey yapmazdık ama o shop'u soyacağız. Zaten shop'u bir defa soysan içeride silah olması seni uzun bir süre idare ediyor. Hadi bakalım geldik. Hocam ben bir gerginim. Ben onu söyleyeyim. Lütfen hiçbir sıkıntı çıkartmadan işimizi halledip dönmek istiyoruz bak. Hadi. Tamam. Çok güzel. Çok güzel geldik. Tamam. İçeri giriyor mu? Giriyor de lütfen.
Ucundan evet.
Tamam. O zaman e, riske atmadan. Aa, hiç de güzel bir şey yokmuş bu seferkinde ha.
Oğlum harbiden bu ne ya? Hiçbir şey yok ki.
Dur. yedi litre yağ. Bekle. Bekle.
Aa oğlum şurada pompalı var.
Bekle. Çok riskli yerler biliyor musun burası? Taktık bir. Yusuf Emir. Olacak mı?
Bilmiyorum ama bakacağız artık.
Taktım iki. E, bu ne? Bu boş. E, dinamiti al. Taktım dört. <laughs> Çok iyi gidiyor şu an. Çok iyi. Yemekler bizi bayağı idare eder. Ekmek yapışmıyor.
Ya boş herif mi? Bence böyle gidelim.
Heh, taktım. Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Şimdi sen kapıları kapatacaksın. Tamam mı?
Hadi.
Durdurdum. Hadi azıcık zorlasak gidecek be. Aha gidiyor.
Aha.
Kaçtık. Hadi.
Oğlum kaçtık.
Hadi. Hadi. Soyduk mu? Aa, kapım kırıldı.
Bak ölmedik.
Kapım kırıldı. Kaçtık lan.
Kaçtık.
<laughs> Çok iyi.
Şey değil mi? Bütün her şey, bütün her şey dökülmüş aslında falan yere.
Oğlum. Oğlum. Burada arabayı bir stop ettirip kontrol ederiz ha. Benim kapım yok artık.
Temiz.
Ver Yusuf Emre, hepsini arabaya sabitle güzel bir şekilde. Bakayım bu işe yarar mı? sıfır dokuz. Ha, bu bomboş bir benzin. Bunu at. Ver, dinamit var. Oo, çok iyi. Oğlum pompalı tüfek var.
Oğlum o silahı sen al da benim mouse biliyorsun oto olarak tıklıyor. Allah şimdi sana sıkarım falan.
Ha, evet evet. Oğlum bu böyle kalsa mı ama bu arabayı yavaşlatıyor gibi.
Bir gidelim, yavaşlatmıyorsa böyle kalsın. Diğer başka yerlerde de soyarız.
Aa evet doğru. Dur. O zaman biraz daha düzgün takmam lazım, bekle. Taktım. Bir tane daha bir şey takmam lazım arkası içeri girerken rahat girsin diye. Tamam. Hadi gel gidelim.
Tamam.
Arabaya binemiyorum. Heh tamam. Oo, soygun dediğim böyle olur.
Güzeldi. Ne oldu ha? Ha zınk.
Şu muzu aa, yiyemiyorum. Yiyecektim biliyorum, yolculukta yiyecektim <laughs> valla.
Kaldı öyle oğlum var ya, bize bulaşmayacaksın.
Vallahi şopu soyduk. Ben o kadar mutluyum ki şu an. Yani benim çektiğim zorluğu bir Yusuf Emir bilir yani.
Zor oldu ama çok iyi oldu.
Güzel güzel. Acaba arabanın suyu ne kadar? Çünkü yağı bayağı dolu. Durmamız hiç gerek yok. Suyu böyle ucundan tutturabiliyor olman lazım sen oradan. Tutturabiliyor musun? Hiç bakabiliyor musun suyu ne kadar?
Ee, hocam sıfır litre yazıyor ama.
Su.
He valla.
Evet, hararet yapıyor.
Valla sıfır litre yazıyor. Şu sağda, sağda var mıdır?
Vardır vardır.
Valla durdu zaten araba.
Yo, ben durduruyorum.
He.
<laughs> Ama motora baksana sen. Nasıl duman çıkıyor.
Dolmadan çalışıyor mu normalde araba?
Çalışıyor ama arabayı yavaşlatıp durman gerekiyor hep. Oğlum dur, silah almadım.
Aman boş ver, bir şey olmaz o kadar.
Pompalıyı test ederdim.
Şimdi burada bayağı oğlum burada dört tane sağda var sadece, dur.
Zombi mi var?
Sağda bir tane var. Sadece o var. Oğlum çok fazla var içeride her şey. Oğlum aşırı fazla şey var burada.
Dur bakarız şimdi.
Zombi değil bu arada. Şey olarak.
E, zombi nerede, göster bana.
Ee, orta oda olması lazım şu an.
Dur kapıyı aç bana. Uzaktan. Tamam. Vuramadım. Bir dakika. Oğlum ne de olsa beleş silah ya. Sıkıp sıkıp duruyorum şu an. Onu sen kendine bir af şey yapsana ya. Çeksene.
Nasıl çekeceğim?
Pencereden çekiyordun ya.
Ha. Şşt. O sana kilitlenmiş orada, dur. Ben kendime çekeceğim onu. Çektim.
Çektin mi?
Evet.
Tamam dur geliyorum. Bir sabit dursa. Öldü.
Ben arabayı buraya getiriyorum. Çok uzakta kaldık o.
Tamam. Şimdi bakalım neler var. Yemek var, yedim. yedi litre gaz. Beyefendi kapıyı açmam lazım. Teşekkür ederim. Bence şey diyeyim, çok da yakına getirme. Hareket edemezsek ayvayı yeriz. Biliyorsun e, oyundaki en kötü araç o bildiğin ya. dört litre su. Bir yedi litre gaz daha.
Güzel.
Lütfen bu da su olsun.
Oğlum ya otuz iki ya bir şey mi? Nerede otuz iki tane litre oldu bu? otuz üç litre şimdi kırk litre falan olacak bu. Oğlum fullleyeceğiz ha.
Oh. Şu bug'da kalmış ya. Onu oradan sökebilir miyim? Bir de yedi litre gaz bu ya. Bug'da kalmış. <laughs> yedi litre gaz bug'da kalmış. Sökülmüyor duvardan.
Can sıkar.
Vallahi kötü oldu biliyor musun? Ya arabayı buraya çekebiliriz canlar. O, bu arabadan nefret ediyorum ben. Çok salak bir araba. Ee, tamam. Şunu arabaya takıp devam edebiliriz yolumuza. Bakayım. dört litre suyu var. Ben su doldurayım. Güzel. Bir şey kalmadı herhalde. Burada yemekler var. Yemekleri ye Yusuf Emir.
Benim açtım full zaten.
Tamam o zaman bakıyorum. Abi şunu sökemiyoruz.
Ee, kaç litre gazımız var sence?
Ee, kırk iki.
Ee, yanlış. elli üç.
Oh.
Zaten altmış full. Onu da hatırlatayım.
Durmadan devam.
Hadi gidiyoruz. Ya ne kadarmış? üç sekiz daha çok oğlum ya hiç gitmemiş bile.
Ya hiç gitmedi. Bize bence bir tane daha shop lazım.
Shop mu?
Bir shop daha lazım. O ne oğlum sağdaki?
Ha tabii.
Ha, kıytırık şeyden. Bir shop daha soysak var ya, çok epik olur. Ben bu arada bayağı bir süre durmayı planlamıyorum.
Gidelim.
Yani gidelim bence çünkü her şeyimiz full dolu neredeyse. Hatta bu arada hararet yaparsa şöyle oluyor. Ee, araba gene gidiyor ya. Sadece arada bir ayağımı gazdan çekmem gerekiyor ya da hızımı düşürmem gerekiyor. Ya bundan nefret ediyorum şu sağdaki solda geçenden ya. Shop mu hocam?
Shop.
Ay gel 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 enayi malı. Bir şey diyeceğim.
Da burada öleceğiz bence ya, öyle hissettim.
Bu sefer beni koruyacak şey yok ha. Kapı yok.
Ha.
Hani geçen sefer beni kapı korudu.
Biraz hasar yersin oğlum, direkt tek atmıyor ki sana.
Hadi oğlum, geri git. Geri git. Tamam çok güzel gidiyoruz. Çok güzel hadi. Hadi. Az daha geri zorlasak. El freni. Tamam. Bakayım.
Çizgi geçmiş, geçmiş.
Güzel. Ne var?
Oil altı nokta dokuz.
Yapıştır hocam. Dur ben mi takayım?
Bozuka var oğlum.
Ne?
Sen tak ben sen tak ben onu patlatırım ya yanlışlıkla. Ben hiçbir şeye dokunmuyorum o yüzden şu an mouse sıkıntılı.
Tamam.
Su var altı nokta dokuz, altı nokta dokuz, o, e, on iki, yaklaşık on üç şey var, oil var toplamda. altıda Allah. altıda şey var. Ya. O pompalı var.
Dur oğlum dur, stresteyim ben şu an. Roket atar var, sen ona mı takıl?
Hayır, roketleri zaten gördüm, onun da için değil.
Tamam. Hemen bir şu roket atarı taka tam taktım. Ne bu? Bu da su. Bir şey diyeyim mi? Şu an durmadan gitmeye malzememiz var.
Hadi gidiyoruz.
Dur bekle. Tamam hadi gel. Hazır mısın?
Hazırım.
Gidiyor.
Sen düz git bence bak.
Evet dümdüz gideceğim bu arada. Hadi.
Oğlum araba pat. Allah, sol kapı gitti.
Bir şaka yapıyorsun.
Her şey düştü oraya. Evet.
Ne, ne yüzden düştü o?
Bilmiyorum, her şey oraya düştü.
Alabilir miyiz? Hala sıkıyor mu? Ah!
Oğlum araba gitti.
Araba patladı.
Oğlum hay yapacağın işi ya. Bir tane yeter, iki tane hırsızlık ne?
<gasps> Bu arada bir şey değil mi? Bir soygunla oyunun yönünü değiştiriyorsun ya. Oğlum çok iyi.
Hayda.
Ya bir şey diyeyim mi? Geri dönmesem kaçıyorduk bu arada.
Evet kaçıyorduk da ama her şey bitmişti ki oğlum. Yani her şeyi şey yapmıştık. Bıraktık oraya.
Ya üzdü ya. Neyse. Sadece soyguna bile iyi ilerledik. <laughs>